Birazdan çıkacak sanırım.
Şu anda bütün oyuncular B'de. Arkadan gelen bir Almighty oyuncusu var. Warden ilkini buluyor. İkincisini de düşürdü.
üç tane kill çıkartıyor. Çok önemliydi. Önce oyuncuları gördü. Şimdi çok çok güzel oyun.
Ama çok sakin Warden'dan. Çok akıllı. İki oyuncuyu da düşürebilir.
Şimdi Led de onları oyalamaya çalışıyor. Arka arkayalar. Warden Lett'le birlikte bir kill çıkarttı. Platformun üzerinde Thorin. Kelle'ın bir, iki, üç kill çıkarttı. Dördüncü geliyor. Ace gelecek mi Kelle'ın? Salın Kelle'ın Ace'i ve saldılar.
<laughs>
Kelle'ın. Kelle'ın bekliyor.
Kimseyi bulamadı.
Exclusive. Hala oyuncu düşüremediler. Bayağı bir hasar. Arka arkaya duruyorlardı. Exclusive. Zistu sakin, sakin. Çok güzel. Aman Allah'ım!
Oho!
Havada zıplayarak Cree'yi düşürmeyi başardı. İki oyuncu birden.
E şu an pop tarafından dört oyuncu açıldı ama tabii yerler çok iyi. Sasuke ile Kero orada iki, üç. Oo.
Gates'ten trade geliyor şimdi, Gandhi'yi düşürdü. Sasuke çıktı konektörden.
Oo.
İlkini buldu. İkinciyi tren üstünde görüyor. Sasuke son kalan oyuncu Woxic. Bakalım onu da görebilecek mi? Evet, gördü yerini.
Öyle yine e, çift A W P. Ama bu arada kapalıya çok agresifler Bent takımı.
Evet, hem Kero hem Sasuke ve de hem de Mini.
Oo.
Ölüm grubu yükseliyor ama Gandhi'den bir, iki gelecek mi? Hayır. Trade Maiko'dan geliyor.
Üçüncüyü beklemeyecekler.
Beklemeyecek. Sasuke biri çıkardı.
Oo.
Üçüncüyü de spreyle düşürüyor.
Oo.
Sasuke'den dört de geldi.
Aman. Bıraktı şu an mouse'u.
<laughs>
İkini çıkardı bile. Oo.
Thorin'den iki de geliyor. Çok güzel bir headshot. Keriman'ı düşürdü. Adam avantajı tamamen Crew'da.
Sanırım
Sasuke ilkini çıkarttı. İkinciyi de vurmayı başardı.
oradan göremiyor ama galiba. Da artık yavaş yavaş hani bir iki keleş olsun.
Oo, Fabre!
Oo.
Gandhi'ye teki pencere tarafından inanılmaz gönderdi.
Short tarafından. Oo. Oo.
Birer birer düşmeye başladılar.
Aman.
Fabre iki kill.
Oo.
Fabre üçüncü kill de çıkartıyor ama Palas'ın içerisinde of çok hızlı killer çıkıyor.
O. Çok iyi savunma.